Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Tasty Blue serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsınız arkadaşlar, robot köpek balığımız da gerçek gibi görünüyor ama robot aslında arkadaşlar. Robot köpek balığımıza bayağı ilerlemiştik arkadaşlar ve bu bölümde arkadaşlar bir sıkıntı çıkmazsa oyunu bitireceğiz. Arkadaşlar bundan sonra da bir PUBG Mobile videosu gelecek. Miramar'da oynadığım bir videosu gelecek arkadaşlar. Onu da sakın kaçırmayın derim. Bir sıkıntı çıkmazsa onu da çekeceğim bu video çektikten sonra. Öyle arkadaşlar. Ve işte dün de işte ne attım abi, dün ne attım? Dün de aynen Tasty Blue'nun videosuyla PUBG Mobile videosu attım. Dur, Tasty Blue'nun videosuyla PUBG Mobile mi attıydım bugün? Aynen öyle olma. Aynen. PUBG Mobile videosu attım. PUBG Mobile videosu güzeldi ama yani kaybettik arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bu bölümde arkadaşlar dünyayı en sonunda yiyeceğiz abi. Uzun gayretlerimizin sonucunda dünyayı en sonunda yiyeceğiz. Şimdi daha oralara geliyoruz. Daha o bölümde değiliz daha. Olacak abi, olacak. Sabırlı olun. Ve arkadaşlar Tasty Blue serimiz bittiği için, yani bu bölümde biteceği için birkaç gün sonra yeni seriye başladığımda sonra Angry Birds Space serimize bittiğini ben işte Bear Impact bölümü vardı ya. Onun oradaki tüm yıldızları topladım ve ikinci bölümü açtım arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde açtım arkadaşlar. Bayağı macera. Çünkü oradaki senaryoyu bayağı beğenmiştim. O yüzden arkadaşlar ikinci bölümü sizlerle beraber oynayacağız. İşte gelecek bir dahaki en kısa sürede gelecek Angry Birds Space videosunda. Onu bitirdiğimizde de baktım APK'sını bulamadım arkadaşlar maalesef. Yani Angry Birds Space serimizde hemen diğer gelecek videolarda bitecek. Diğer gelecek ya ilk videoda bitir ya da en kötü ikinci videoda biter. Öyle. Evet. Aa, buz kütleleri yemeye başladık arkadaşlar. Çok güzel. Güzel abi. Dünyayı yiyeceğiz arkadaşlar. Bayağı iyi olacak yani. Dünyayı yiyeceğiz abi. Robot köpek balığı dünyayı yiyecek abi. Koca kafalı köpek balığı. Tabii biz bu buz kütlelerini ittik herhalde. Yani istemeden onunla ittik ya. Haritada büyümüyor, sıkıntı. Bunlar da ağlıyor mu ne abi arkadaşlar, neyse. Ben size bekletmeyeyim, şunları yiyip geleyim. Evet arkadaşlar bölüm bitirdik. 206 tane fok, Kuzey Kutbu fok mu diyeyim ne diyeyim artık. Ve 2 tane de buz kütlesi yemişiz arkadaşlar. Şimdi diğer bölümümüze geçelim. Hop Rage. Ne demek olduğunu bilmiyorum. Jump bilmem ne bilmem ne diyor. Ne dedi orada ya? Jump dedi, bir şey dedi ama. Ana! Yunus'un bölümü. Yunus'un bölümü ama köpek balığı. Aa, bunda ateş yok zaten. Şunda birazcık var. Arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Oo, balık. Aynı şekilde bize balık veriyorlar. Aha. Her çember başına böyle 4-5 balık veriyorlar herhalde. Oo, iyi. İyi, iyi, güzel.
Ya bir kere geçmemiz yeter miydi? İyi. Güzel, tamam, direkt her sınırsız balık veriyor zaten. Tekrar geçmemize gerek yok ve oradaki şeyler yemeden bölüm bitirdik. 60 tane balık yedik. Growing Shark bilmem ne bir şey şarkı diyor. Ne dediğini anlamadım. Şimdi abi gene şu hiç sevmiyorum şu penguenler. Çok uyuzlar ya. Normalde seven de şu oyunda. Abi çok uyuzlar. Direkt dalıyorlar ya. Yani dalıp ne yapacaksın kanka? Hani ben sana bulaşmıyorum. Evet. Aha martı da yemem lazım ama. Martı değil de. Ama başka bir şey. Ne bu? Puffin. Bunu bilmiyorum ne demek olduğunu. Tut tut tut. Evet arkadaşlar dünya yiyeceğiz abi. O an çok iyi olacak ve bu bölüm uzun sürecek. Uzun süren bir bölüm olacak. Gene gerekirse keserim. Çünkü neden kesiyorum sık sık? Yani sık sık değil de neden kesme yaptım mesela daha demin? Çünkü son bölüm uzun bir bölüm. Yani son bölümde kessek de gene son bölümün büyük bir kısmını göstermek isterim. Yani %80, %90'ını göstermek isterim. Hatta yapabilirsem %100'ünü. Aha tamam abi güzel. Zaten bunları yediğimizde oyun bitiyor. Aha kaldım. Arkadaşlar olaya bak. Olaya bakın. Çok iyi. Oo burada bayağı balık birikmiş. Abi ye ye hepsini ye. Zaten üstüne geldiğimiz her şeyi yiyoruz abi. Çok güzel. Aha haritada büyüdü. Şimdi foklar çok şey, foklar diyorum. Penguenler çok küçük kaldı ve sınırsız geliyorlar. Aha. 1.43 metreyiz. 1.53 metreyiz. Of of. Saniyeler içinde 10 santimetre atlıyoruz ya. Yani atlayalım bir zahmet de gerçi o kadar da da. Şu beyaz şey, beyaz ama kahverengi artık ne diyeyim bunlara, ne dersiniz? Ne diyebilirim ki bilmiyorum. Bunların ismini bilmedim. Allah. Soldan atlıyormuş bunlar aynen. Sonra bunlar da küçük gelecek. Başka büyük şeyleri yemeye başlayacağız. Daha büyük şeyler işte helikopterde falan herhalde yani onları yeriz diye düşünüyorum. Aha. Ha burada ara yüzenleri yiyormuşum. Ben de diyorum başka bu kahverengileri mi gösteriyor? Yok. Daha değil ama birkaç saniye sonra. Aha evet birkaç saniye sonra dediğim gibi abi. Gelin bakayım. Aha aslında bunlardan düşüyorlarmış işte. Büyüdüğümüzde aslında yediğim şeylerin ne kadar küçük olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Daha doğrusu bize küçük göründüğünü, yani öyle bir olay da var. Büyük şeylere küçük şeyler küçük gözükür yani mantıken. Şöyle bir düşündüğümüzde. Gel abi gel gel, hepiniz gelin, hepiniz yiyeceğim, hepiniz yiyeceğim abi, zevkli ya valla. Abi insanın yani insan açsa Allah oradan gitmeye giydi, insan açsa bile karnı doyar bunları yerken oynarken, böyle bu tip oyunlar oynarken.
Mesela benim şu an karnım doydu abi. Yemek yemedim ama doydum yani. Hani nasıl bir şeyse artık. Neyse. Tabii yediği şeyler sağlıklı mı orasını karıştırmayalım ama olsun yani. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar tekrardan şeyi vereyim. Zaten önceden ilk bölümde mi ne söylemiştim bilmiyorum ama. Aha mavi balinaları yedik, çok güzel. Zaten dünyanın en büyük canlısını yediğimize göre o zaman dünyanın en büyük canlısı artık biziz. Bu ilk iki turuncu balıkla Yunus, yani hani bundan bir önceki videoda yediğimiz, yani dün yediğimiz balıklar robot değildi, canlıydı ama sadece bu köpek balığı robot arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Kafanız karışmasın. Yani onlar da mı robot olduğu için her şeyi yiyebiliyor? Yok. Onlar kendi artık bünyeleri kaldırıyordu. Bu robot olduğu için yiyebiliyor arkadaşlar. Yani robot yani. Gerçi robotun da bünyesi bir yerden sonra nasıl kaldırıyor onu da ben de bilmiyorum gerçi de. Yani neyse. Örnek veriyorum yani. Oh Yunuslar Yunuslar diyorum. Balinalar balinalar hoba. Aha bunu da yiyorum. 80 metre olmuşum bile. Hayır. Onu kaçırmayalım, iyiydi ama önemli değil. Arkadaşlar 92 metreyiz. Zaten sıkıntı yok. Şuradan yer yiyebiliyormuşuz. Çok iyi. Şuradan bunları da yerim. Şunu da yerim. Abi platformlarda yemeye başladık. Abi bir şey diyeceğim. Burası şeyi benzemiyor mu? Abi gemileri de yiyoruz. Dünkü bölümü benzemiyor mu? Turuncu balıklı Yunus'u yediğimiz. Ve evet bölümü bitirdik. Aman bak gördünüz mü? Robot ne olduğu belli yani. Sesleri falan yani. O yüzden. Şimdi evet gene bir yerden düşüyoruz. Aha helikopter. Helikopterleri severim. Abi ben nereden bileyim orada helikopter çıkacağını, sen de ne yaptın? Çok gaza da basmak istemiyorum. Şu ana kadar 3 helikopter kaçırdık. 5 helikopter kaçırdık. Hızlı hızlı kaçırdık ya. Ama çok da kaçırmadık abi. Ama onlar bak fake mesela, ben nereden bileyim? Bir yavaş yiyeceğim şimdi. Yavaşladığımda da yiyemeyeceğim belki. Bak gene yemedim. Aha. Aha aha. Güzel. Yunusları işte balinaları yiyebiliyoruz. Beyaz balinaları derken abi orada çok helikopter kaçırdım be. Neyse. Hemen şunları yiyerek kendime gelme. Aa zaten bölüm bitti ya. Hop hop hoba. Ve arkadaşlar abi bölümle bayağı kısa sürdü. Hatta kesmesem bile olurmuş orada. O zaman son bölümün her yerini gösterebileceğim. Ve arkadaşlar Tale of Shark. Yani buradan da bilmiyorum ama bilmem ne köpek balığı. Yani evet arkadaşlar evet. Mikrometreden başladık. Sıfırdan başlayacağız ve her şeyi yiyeceğiz arkadaşlar. Evet, o ana geldik arkadaşlar. Herkesin beklediği, hepinizin beklediği o ana geldik arkadaşlar. Ve yarın arkadaşlar, yarın çekerim diye düşünüyorum. Yarın da arkadaşlar Stick War Legacy'de olabilecek en hızlı sandık ve elmas kasma taktiğini göstereceğim. Olabilecek en hızlı, yani benim yarın göstereceğim. Olabilecek en hızlı, daha hızlısı yok arkadaşlar. Daha hızlısı nasıl olur? Büyülerle falan olur da o zaman büyüler zaten anlamı olmaz abi. Bir şey harcamadan yani. Hani oyunun en böyle karlı ve en hızlı şekilde para kasma, sandık kasma şeyini göstereyim. Sandık kasma biliyorsunuzdur da zaten gene de göstereyim.
Uzun bir video olacak yani, yarım saatlik bir video olabilir arkadaşlar. O video haberiniz olsun yani. Olabilir yani. Net 20 dakika olacak zaten yani. Net. O net yani. Arkadaşlar mikrometreden başladık. Abi kolum ağrıyor. Allah, şimdiden daha kolum ağrımaya başladı. Hayır. O kötü bir olay. Aha. Gene mikrometre canavarları geldi. Mikrometre canavarları dedim ama. Ne oldukları belli değiller ki abi, tiplere bak ya. Ya baba balık şöyle şöyle şeylerle beslenir mi abi? Şununla da doyar mı ya? Allah Allah. Arkadaşlar eğer fazlasıyla kolum ağrımaya başlarsa videoyu kesem, biraz dinlenirim ondan sonra yani. Yerim yerim o sırada da biraz. Ondan sonra videoyu tekrar başladım çünkü kolum feci ağrımaya başladı. Şöyle biraz ah yapayım abi. 10.30. 10.30 dakika olmuş. Ay ya. Bayağı uğraştıracak bu bölüm bizi. Bayağı bayağı ama işte arkadaşlar yapacak bir şey yok. Dünya yemek zor iş. Ne demişler atalarımız? Dünyayı yemeye kalkışırsan zorlanırsın. Tabii gene onu ben uydurdum ama olsun yani. Sıkıntı yok. Şu küçük şeyler artık zaten yani şu yediğimizler artık onlar zaten hiçbir değer yok. Şunlar işte şu an için değerli bizim için. Sonradan onlar da abi zaten göze görünemeyecek bunların hiçbiri sonradan. Normal bir boyuta geldiğimizde böyle santimetre falan olduğumuzu, santim olduğumuz işte öyle. Hatta milimetre olduğumuzda bile gözükmeyecekler yani. Bak görüyorsunuz değil mi? Terbiyesiz. Birazdan yenilecek, ölecek. Hani daha değil ama olsun. Neyse arkadaşlar ben şu DNA atlama, şu DNA'ları yeme. DNA virüs artık hücreleri yeme yerini atlatayım, biraz daha gelişim, ondan sonra geleyim, yoksa yani sıkılırsınız. Yani uğraştıracak çünkü, o yüzden arkadaşlar ben geliyorum. Oh. Evet arkadaşlar bayağı bir geldim. Büyüdüm ama abi yani bayağı uğraştırdı. Zaten şu an abi sol parmağım var ya, yani şu an yani bitti, şu an bayağı ağrıyor arkadaşlar. Ama artık yapacak bir şey yok abi. Şu an gerçeği çok ağrımıyor abi, bir ara bir ağrıdı. Neyse diyorum abi, yani normal bir şey değil. Zaten bu aralar bacağım, kolum, her yerim ağrıyor abi. Neden bilmiyorum. Neyse arkadaşlar bayağı bir ilerledik. Balıkların oldu. Şu DNA şeyinden çıktı yani, nalet abi, çok pis bir şey ya. Şu DNA şeyinden çıkmak abi. Yok çık yani, ye ye bitmiyorlar.
Büyütmüyorlardı adam gibi zaten, küçükler çünkü gözle görünmeyen şeyden ne bekliyorsun abi? Neyse. Ya Allah'tan bir yerlere geldik abi, şu videoyu çekeyim ben bayağı yani rahatlayacağım, Allah'a şükredeceğim çünkü abi şu an hani parmağım ağrıyor abi. Hani zor durumdayım şu anda. Neyse. Şimdi somonlarımızı yiyelim arkadaşlar. Normal balık şeyine geldik yani 52, 53, 54 hızlı hızlı ilerliyoruz yani 55 santimetreye geldik. 60 santimetreye şu anda. Abi balıklar oraya takılmış. İlginç. Şimdi şuradaki şeyi yiyelim. Ha, yiyemiyoruz tabii. Bu arada o şapkalık şeymiş. O şey kaskmış abi. Deniz dalma kaskı. Bak diving helmet. Dalış kaskı mı ne öyle bir şey ben çevirdim abi. Çok değişik. Yani dışarıdan hiç kaska benzemiyor ama. Bilmiyorum, benziyor da olabilir. Benzetebilirsiniz siz yani. Şimdi kutup ayıları. Bu ne abi bu? Neyse. Evet son bölüm arkadaşlar, dünya artık yiyeceğiz. Dünya diye bir şey kalmayacak. Yaşam diye bir şey kalmayacak. Bir metreye artık adım attık abi. Bir metre yeni olduk ya. Valla. Ya abicim biraz bana acır mısınız? Bir metre yeni oldum ya. Bak bir metre yeni oldum diyorum. Adam geliyor bana vuruyor ya. Terbiyesiz beyinsiz. Yavrular da vuruyor ha. Yavru kutup ayıları da vuruyor yani. Yavru falan demiyorlar kendileri için. Vuruyorlar. Sizi yiyeyim abi, ben sizi bir yiyeyim. Aha şunlar zaten benim için önemliydi. Oba. Güzel. Şimdi yavru kutup ayılarını da yiyorumdur diyeceğim. Yiyerim birazdan. Sıkıntı yok. Şunları ye abi. Şunları gömçer. Aa, şuraya zaten çıktığınızda. Aa, yiyebiliyoruz, yiyebiliyoruz. Beyaz oku gördüm abi. Hadi bakayım artık benden kurtuluş yok. Şu siyah diken artık neyse, fare midir? Deniz faresi diyeceğim şimdi, yanlış bir fare değil de. Ne oldu belli değil abi. Of kocaman kutup ayılarını yiyorum abi. Tamam artık tüm boyuttaki kutup ayılarını yiyorumdur. Yiyemiyormuşum. Ama yerim birazdan. Ha, şimdi yiyorumdur. Evet evet. Şu siyahları diyoruz. Abi her şeyi yiyoruz evet. Şimdiden her şeyi yemeye başladık arkadaşlar. Abi biz nasıl psikopat bir şeyiz? Abi hiç sınır da yok ya. Sınır yok. Gene bu değişik balık mıdır nedir ne olduklarını anlayamadığım şeyler de geldi. O 20 15 dakika ne oğlum, ne ara olmuş. Gelse gene kesem arkadaşlar. Orayı göstermem lazım yani. O finali sizlerle beraber yaşamamız lazım abi. O biz zaten bunun için oynadık bu oyunu bu zamana kadar. Tamam, helikopter yemektir, uçak yemek tamam onlar bir yere kadar ama dünya yemek farklı bir şey. Dünya yiyorsun yani sonuçta.
Şunların hepsini ye abi, ye. Hepsini ye. Ye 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 ye. Hop, iki helikopteri aynı anda yedim. Oradan sonra da bir tane daha geldi. Çok güzel abi. Oh, mis gibi. %80 %100'ünü gösterin dedim. Hiç kesmem dedim. Ama o DNA yeri çok bize oyaladı ya. Burada çok oyalıyor. Her yer zaten bölüm uzun olduğu için her yeri oyalıyor yani. Şurası uzun değil, burası kısa değil diyemiyorsun. Her yeri uzun. <clears throat> Bölümün kendisi uzun zaten direkt. Hop, helikopterler. Helikopterler küçük kaldı. Tıs. Şu yolcu uçaklarını yemem lazım. Acilinden de. Hadi be. 44 metreyiz. 44. 50 metreye geliyoruz arkadaşlar. 50 metre. Güzel bir boyuta geliyoruz. Abi şu DNA şeyinden çıktık. Abi ne kadar iğrenç, ne kadar pis bir durum ya. DNA'sın abi. DNA boyutundasın. Düşünün yani. Nasıl karn doyurabilirsin derken DNA'dan gelip korsan gemilerini yiyen gemi. Gemi ne? Balık gemi. Gemi dedim pardon arkadaşlar. Gemi balık yemiyor abi. Gemi balık yiyor. Balığı gemi yemiyor. Pardon. Saçma bir şey oldu orada. Şimdi şu kutup şeyini, şu kutuplar. Anam! Çok iyi boyut veriyor diyorum. Ama tabii bir bölümde tüm her şeyi topluyorlar ya. Arkadaşlar. Gene yiyeceğiz. Gene yememiz gerekiyor. Bu Yunus balığıyla şeyi, turuncu balığı. Ana. Gene yiyeceğiz maalesef. Tıs. Ama maalesef demeyeceğim çünkü bunlar bize ihanet ediyor abi. Bunların yaptığı terbiyesizlik. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Aradan aradan gömçeriyoruz abi. Anam yavaş. Böyle fıs fıs sesler geliyor, korkutmayın beni. Neyse arkadaşlar, o zaman ben bunları yeme boyutuna geldiğimde videoyu başlatırım. Evet arkadaşlar, artık bunları yeme boyutuna geldik ya, bir şey fark ettim. İlk turuncu balığı yiyebiliyormuşuz. O biraz daha küçükmüş Yunus'a göre. Bakın Yunus hala bizi takip ediyor ama. Evet arkadaşlar, turuncu balığı yedik ve Yunus'u da yedik arkadaşlar. Normalde burada direkt bölüm bitiyordu ama daha bitmiyor. Çünkü dünyayı yiyeceğiz. Evet, bizim bir amacımız var ve daha bitmedi o amaç. Tekrar videoyu başlattım. Ve abi artık lütfen dünyayı 306, 307 metre olduk ya. Şaka mı yapıyorsun abicim? Çok fazla olduk. Aha!
Arkadaşlar. Abi işte bu. Şu manzarayı zaten gördüğünde insan bir heyecanlanıyor arkadaşlar. Evet. Her şeyi yedik. Ve arkadaşlar evet, şurada bir şey var arkadaşlar. Bir katman var arkadaşlar ve arkadaşlar psikopatlık başladı. Hazır mısınız? Psikopatlık başladı arkadaşlar. Abi dünyayı yiyeceğiz abi. Bu nasıl bir şeydir? Dünyayı abi 2 kilometreyiz arkadaşlar. Abi dünyanın katmanı yanardağı ateşli lavları falan yiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar abi 100 kilometreye geçtik arkadaşlar. 100 kilometre abi, ne demek 100 kilometre? Arkadaşlar of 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 arkadaşlar, katman dünyanın içinden geçiyoruz abi. Dünyanın bildiğiniz içinden geçiyoruz abi. Arkadaşlar abi dünyayı patlattık. Arkadaşlar abi fena oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi ve abi orada 15 mega kilometre mi dedim, metre mi dedi artık göremedim arkadaşlar. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar köpek balığı dünya yedi arkadaşlar, dünya insanı sonuna getirdi. Bunlar diyor ki ne oldu, Nano Shark niye şey olmuyor diyor, iptal olmuyor diyor. Bakıyor kablosu kopmuş, onda şey yemiş arkadaşlar, şey penguen koparmış ve arkadaşlar abi çok güzel bir finaldi arkadaşlar ve şey bitirdik. Bonus level'ın unlock'ın diye de bonus level'a gerek yok arkadaşlar ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bitirdik. Bonus level dediği de ne be abi, bonus level'lar var. Mesela bir tanesine giriyorsunuz, rastgele bir şey yiyorsunuz. Aynı şey arkadaşlar, bunlarla bizim işimiz yok. Arkadaşlar gerçekten güzel bir seriydi arkadaşlar. Güzel bir seriydi. Gerçekten yerken, videoyu izlerken daha doğrusu öyle söyleyeyim, izlerken rahatladığınız, benim de rahatladım, sizin de rahatladığınız güzel bir seriydi arkadaşlar ama maalesef serimizi bitirdik arkadaşlar. Her serinin bir sonu vardır ve dünyayı en sonunda yedik arkadaşlar. Gerçekten psikopatça bir şey oldu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. O zaman videodan bakarsan arkadaşlar video beğendiyseniz tabii videoya like abone olmayı unutmayın. Takipte görüşürüz. Kendinize bakın. Bay bay.